Play oynayacağız. Gördüğünüz gibi. Ben vampir köylüye girdim. Şimdi sizde ışıklı görünüyor. Ben şimdi eşleştirmeye girdim. Çünkü kaç altı numarayı.
Gel buraya. Ben vuruyorum. Vuruyor mu?
Bakın.
Bir numara.
Görünmüyor.
Başla.
Görünmüyor.
Başlatıyorum. Başla.
Öldüğümde söyleyeceğim.
Aa, Başlıyor.
Bayda. Başlat. Kendime vampir yaptım. Vampir. Allah'ım inşallah vampir. Köylü çık. Öldürmezlerse.
Ne girsek ya?
Sensin yedi numara.
Ee, ben köylü oldum. Kaç.
Görevimi yapıyorum arkadaşlar. Lise. Peri Yıldız. Lisa. Kaç numara oldu? Durun bakacağım. İki numara.
Arkadaşlar Allah belamı versin.
İki numara oldu.
Allah belamı versin. yedi numara gözümün önünde. Al, yani yedi numarayı, yani iki numarayı öldürdü. Elektrik odasında öldürdü. İnanmıyorsanız zaten öbür turda yedi numara, yani iki numarayı söyleyebilirsiniz.
Ben yedi numara vampir.
yedi numara muhakkak beni yani suçlayacak ama bakın şaşkınlıktan zaten ne diyeceğimi bilmiyorum. Ben yedi numarayı vereceğim. Eğer yedi numaradaysa bana verin. Eğer yedi numaradaysa bana verin. Tamam mı arkadaşlar?
Arkadaşlar ben görev yapıyordum. Ee, sekiz numara raporladı. Ben köylüyüm. Yani görev yapıyordum. Biraz sekiz numara raporladı. Ee, ben sekiz numaraya katılıyorum. yediye vereceğim.
Aynı.
Çünkü beş.